Değerli dostlar, herkese selam. Balkanlara hep dikkat çekiyorum biliyorsunuz sürekli ve ne olduğunu ne bittiğini takibe çalışıyorum. Ve hep söylediğim iki yer var. Hep söylediğim Kosova ve Bosna Hersek. Buralardan birinden bir kıvılcım çıkarsa geri kalanını toparlamak zordur dediğimi siz belki 1000 defa duydunuz. Fakat o kıvılcım çıktı. Kosova'nın kuzeyinde, Kuzey Mitrovica yolu Banjansk bölgesinde Sırplar yine iki tane tırla yolu kapatarak o bölgede bir türlü Sırp Belediyeler Birliği kurulamamasını protesto amacıyla gösteri yapmaya başladılar. Kosova polisi müdahale etti. Kosova polisine bu kez karşı taraftan ateş açıldı. Arnavut asıllı bir Kosova polisi öldü. Birkaç tanesi yaralandı. Sonra Albin Kurti'ye göre, yani Kosova Başbakanı'na göre 30 kadar olduğu söylenen maskeli zırhlı araç kullandığı ifade edilen fotoğraflarda var ama yani <laughs> bir garip bir iş orada. Bir garip iş oldu orada. Çünkü bunlar Sırp mı değil mi, dışarıdan mı geldi, onlar tartışılıyor çünkü. Oradaki bir Banjask katedraline sığındılar. Kosova polisi burayı kuşattı. Büyük çatışma, 3 ölü, 6 kişi tutuklandı. Geri kalanı kaçtığı söyleniyor. Sonradan Kosova Başsavcısı Naim Bey var orada. İşte o da açıklama yaptı. Bir ölü daha bulduk 1,5 kilometre ileride. Ama bu Sırpların üzerlerindeki üniforma ne Kosova üniforması ne Sırbistan üniforması. Maskeliler, zırhlı araçlar var. O araçlar nereden gelmiş hiç bilinmiyor. Çünkü o araçlardan Kosova'da yok, Sırbistan'da yok. Bir şey oluyor orada. Yani bela bir durum var orada. Böyle bir grup büyük bir olay patlak verdi. Yani şey olarak ve Albin Kurti dedi ki yarısı doğru olabilir bunun, bak yarısı, tamamı değil. Yarısı doğru olabilir. Albin Kurti dedi ki bu dedi saldırganlar esasında o bölgeden dedi nemalanan ve daha önce de saldırılarına tanıklık ettiğimiz organize suç örgütü elemanları dedi. Bu organize suç örgütü elemanları yine Sırp ama yerel ahaliyle bağlantılı Sırplar değil. Organize suç örgütü elemanları bölgede Kosova polisinin güçlenmesini ve olaylara, yollara sahip olmasını istemiyorlar dedi. O yüzden dedi bunlar Kosova polisine saldıran organize suç örgütü elemanları. Ve devamında da dedi ki bunları mali, siyasi ve <laughs> askeri olarak Belgrad destekliyor. Orası yalan olabilir. Yani Belgrad, ben Sırp yanlısı bir adam değilim. Bosna Hersek, Boşnak kardeşlerimizin hukukunun peşindeyim. Ama Aleksandar Vučić ısrarla Avrupa Birliği'nin içinde kalmaya çalışıyor. Yani adam karısını Kiev'e yolladı bilmem ne. Yani böyle hani Putin'in laflarıyla veya işte Sırp milliyetçiliğiyle orada burada adam öldürtecek, orada burada olay çıkarttıracak bir adam değil. Onu söyleyeyim. O yüzden o tarafını ben abartma olarak görüyorum. Öbür tarafı nedir? Öbür tarafı gerçekten büyük bir çatışma yaşandı. İşte Albin Kurti Kosova'da bir günlük yas ilan etmiş. Şimdi Aleksandar Vučić diyor ki biz bir polisin ölümüyle sonuçlanan olayı hiçbir şekilde haklı çıkarmak istemem. Yaşananları kınıyorum. Ancak 3 Kosovalı Sırp da öldürüldü. Kosovalı Sırplar çember içine alındı ve kanlı çatışma yaşandı. Bir kişinin daha öldürülmüş olabileceği şüphesi var ki sonradan öldüğü çıktı. Kosova polisinin yaralı bir Kosovalı Sırp'a yardım etmediği ve onu gülerek ölüme terk ettiğine dair kanıtlarımız var diyor. Daha vahimi bir şey söylüyor. Diyor ki orada diyor NATO'nun diyor Kosova'daki özel birliği var, KFOR. KFOR diyor Kosova polisine Sırpları öldürme konusunda açık çek verdi diyor. Çünkü esasında diyor saldırganları etkisiz hale getirmek, onların hemen hemen tamamını sağ ele geçirmek ve sağ ele geçirdikten sonra hukuka teslim etmek, adalete teslim etmek NATO'nun görevleri arasındaydı diyor. Sırpları diyor Kosova polisiyle baş başa bırakarak NATO diyor oradaki diyor Sırpların öldürülmesine neden oldu diyor. Hayda! Böyle de bir durum var. Albin Kurti'nin diyor tek istediği savaş ve çatışma. Sırbistan'ı NATO ile çatışmaya zorluyor diyor. Saldırganların üzerindeki üniformalar Sırbistan'a ait değil. Her şey planlanmış. Yaklaşık 90 dakikada 460 özel kuvvetler askeri bölgeye intikal etti. Hem de bir pazar günü diyor. Şimdi ben bunların hepsini size söylüyorum ama benim kafamda da çok ciddi soru işaretleri belirmiş vaziyette. Şimdi Kosovalı Sırplar, gerçek Kosovalı Sırplar silah kullanmıyorlar.
Evet, yolları kapatıyorlar, taş, sopa, demir, bilmem ne. Ya koskoca NATO ordusuna saldırdılar yani. Böyle bir durumları var ama silah çok ender olarak havaya mavaya falan. Fakat burada çok ciddi maskeli adamlar, fotoğraflar gördüm, garip zırhlılar falan, bir şey var orada, bir örgüt var. Bu örgüt tamam Kosova'da zaten kontrolünde olamaz. Ama Belgrad'ın da büyük bir olasılıkla kontrolünde olmayan bir örgüt. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi 30 tane adamdan söz ediliyor. 3, 4'ü ölmüş, 6'sı, geri kalan 20'si nerede? O fotoğraflarda görünen zırhlı araçlar nerede? Çok enteresan. Böyle de bir durumla karşı karşıyayız. Ve Amerika Birleşik Devletleri, Josep Borrell, Avrupa Birliği Komisyoneri falan herkes şimdi kınıyor. İşte kan olması falan. Fakat benim bir son olarak söyleyeceğim tek bir şey var. Ben hep şunu söyledim. Şu işte kanlar akmasın dedik. Niye? Balkanlar böyle, Kafkasya gibi. Bir etnik çatışma nedeniyle kan aktığı an itibariyle orada gelecekte neler yaşanabileceğini anlamanız mümkün değil. O yüzden endişeliyim. Yani Balkanların geneli anlamında ciddi endişelerim var, onu da söyleyeyim. Hoşça kalın.